Şimdi diğer bir konuşmacımız olan sevgili Bülent Kalkan hocama sözü vereceğim. Hocamız bize Kurtuluş Savaşı romanlarında Aydın tipinden bahsedecek. Ama sözü hocamıza vermeden önce az önce Şaban hocam da birazcık değindi. Genel olarak edebiyat araştırmacıları milli mücadelenin Türk romanında yetkinlikle ele alınıp alınmadığına dair tartışmalarda bulunuyorlar ve genel kanıda neredeyse klasikleşmiş bir milli mücadele romanımızın olmadığına dair. Hocamız bu görüşe katılıyor mu? Merak ediyorum. Söz sizde hocam, buyurun.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum, tüm katılımcıları. Roman Kahramanları Dergisi ve Maltepe Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için. Şimdi klasik bir Kurtuluş Savaşı romanı var mı? Yani buna şu açıdan bakmak lazım. Şimdi mesela Türkiye'nin genel seçimlerle demokrasiye geçişi olayını ele alalım. Hepimiz burada birer roman yazalım. Sabit bir konu, işte nasıl oldu, seçimler nasıl yapıldı, bir parti daha kuruldu, işte halkın bir kısmı ona meyletti. Ama üstünden belli bir süre geçtikten sonra hepimizin olayın farklı yönleriyle ele aldığı ortaya çıkacaktır. Ya, tabii ki tek bir roman yoktur ama çok roman vardır. Ya, bu neden kaynaklanıyor? Şimdi hepsinin aslında tüm yazarların, konuyu ele alan yazarların kalkış noktaları farklı. Yani mesela bence en büyük iki örnek Yaban'la Yorgun Savaşçı. Yaban Kurtuluş Savaşı üzerine cephe gerisinde Ahmet Celal'in Anadolu'daki köylüyle didişmesi. Yani aslında savaşa dair bir roman hiç değil. Tamamen inkılaba dair bir roman. Yani çünkü biliyoruz ki Yakup Kadri bir kadrocu. 1932'de çıkan bir dergi. Biliyorsunuz birçoğunuz. İşte Vedat Nedim Tör, Murat Belge'nin babası, Burhan Belge, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Şevket Süreyya Aydemir. O çevrenin Kemalizmin yani Cumhuriyet'in bir ideolojisinin olmadığı, bunun bir <clears throat> ne diyelim bir çerçevesinin çizilmesi gerektiği düşüncesiyle ortaya çıkardıkları bir dergi. Yaban onun bir temsili, o fikrin bir temsili. Yani Vedat Nedim Tör bizim romanımız Yaban'dır diyor. Kurtuluş Savaşı yani köylüyle sorunu tamamen. Tamamen Anadolu insanıyla sorunu. İstanbul'dan Anadolu'ya geçmiş olan aydının. Yorgun Savaşçı'da bununla hiç ilgisi yok. Yorgun Savaşçı'da da bir ittihatçılık meselesi var. Yani Topçu Yüzbaşı Cemil aranıyor. Romanın başında kaçıyor zaten. Teyzesinin evinde kalıyor. Sığınıyor oraya.
Topçu Yüzbaşı Cemil oradan kurtulup bir an önce Anadolu'ya geçmeye çalışıyor ki bu derdi nihayete ersin. Oradaki saklandıkları evde kendi gibi işte binbaşısı var, kendi kadro arkadaşları var. Balkanlar kaybedilmiş, Aydın mekansız kalmış, kendisi geri çekilmiş. Yani bu asker için çok basit bir şey. Savaş biter, asker gider köyüne, rençberlik yapar. Kendi eski işi neyse onunla uğraşır, düzenli bir şekilde kurur, idame ettirir, eski düzenine devam eder. Ama Aydın için böyle değil. Şimdi kimisi Selanikli, kimisi Manastırlı, kimisi Arnavutluk'tan gelmiş, kimisi Arap kökenli Trablusgarp gitmiş. Çekile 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 İstanbul'da hepsi buluşmuş. Nereye gidecek bu insanlar? Gidecek bir yer yok. Yani asker, birçoğu asker kökenli. Tekrar biraz da kendilerini de suçlu hissediyorlar mesela yorgun savaşçılar. Yani onun muhasebesini yapıyorlar aralarında. Yani bu sonuca bizim çabalarımızla ulaşıldı gibisinden dert yakınmaları var. Arınmaya gidiyorlar Anadolu'ya aslında. Yani Anadolu bir Ganj Nehri onlar için. Bir arınma vesilesi olacak. Farklı tabii. Yani şimdi Tanpınar'ın sahnenin dışındakiler bir Tanpınarvari Kurtuluş Savaşı romanı. Kendi bireysel dünyasıyla ilgili. Yani daha çok ona yönelik ilgisi Tanpınar'ın. Yani şey farklı, Ateşten Gömlek farklı. Hepsi farklı yönleriyle ele alıyorlar. Yani Tarık Buğra'nın romanı çok sonra yazılmış. 1962'de yanılmıyorsam yazılmış. O daha farklı. Yani Aydın aynı zamanda imam da olabilir yönüyle yaklaşıyor. Farklı romanlardan söz etmek mümkün. Yani benim çalışmam da şimdi doktora tezimde benim Aydın tipi. Kurtuluş Savaşı romanlarında Aydın tipi. Neden roman? Çünkü bizde roman Jale Parla hocamızın da dediği gibi hep fikri temsillerle yüklü. Yani roman sadece işte batıdaki akımlara paralel koşut veya ele alınmış eserler değil. Romanlarda hep bir fikir var. İşte tezli romanlar deniyor, köy romanı deniyor. İlk yazılan örneklerde batılılaşma sorunları ele alınıyor. Kurtuluş Savaşı daha büyük bir çapla ele alınıyor. Bizde roman biraz böyle fikir ve ideolojiyle yüklü. Tabii bizim İlyada'mız diyebiliriz Kurtuluş Savaşı konusu için. İlyada tabii epik bir eser. Romanla Romandan yola çıkarak ele alınmıştır çoğu zaman. Romanda bir aydın sorunu vardır dedik. Şimdi Osmanlı toplumunda yönetilenlerin yönetme işine karışması mesela Niyazi Berkes öyle der. Hiç görülmemiş bir şey. Yani aydınlar devleti arkasına alıyorlardı. İşte tercüme bürolarından yola çıkarak ilk örnekleri. Daha sonra batıya kaçıyorlar. Abdülhamit rejiminden kaçmaya çalışıyorlar. Sürgün hayatı yaşıyorlar. İşte Yakup Kadri'nin Bir Sürgün, Hüküm Gecesi romanlarında da bu konular ele alınıyor. Bu aydın kadroları Avrupa'yı görüyor, Avrupa'yı tanıyor. Daha sonra sivilleşmeye başlıyorlar tabii ki. Yani devlet memuriyetinden, devletin onlara verdiği işten, bu geçim kaynağından sıyrılıp çoğu işte romanda da bunun örneklerinden bahsediliyor bir sürgünde. Oraya gidiyor, Paris'e gidiyor, aç kalıyor, geçinemiyor. Yani aydın nedir? Bilgili insan ama bilgisi bir işe yaramıyor. Daha sonra işte batılılaşmayla beraber, yani asıl dert batılılaşma aslında Türkiye'de o dönemde. Sivil aydınların ortaya çıkması, işte ordunun modernleşmesi, bütün bunların neticesinde büyük bir savaş. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Kurtuluş Savaşı. Aydın'ın bir göçü var. İlkinde biraz bahsettim konuşmamın başında. Balkanlardan daha çok, yani Anadolu'da çok küçük şehirler var. O dönem Anadolu çok gelişmiş bir yer değil tabii, hepinizin takdir ettiği gibi. Balkanlar ve işte dediğim gibi Avrupa'daki merkezlerde toplaşan Türk aydınları ülkelerine dönüyorlar. Daha sonra bir Anadolu'ya göç, hicretleri söz konusu. Şimdi romanlarda aydın Anadolu'ya geçtiğinde mutlaka yanlarında bir rehber var. Mesela Yorgun Savaşçı'da Yüzbaşı Cemil'in yanında mutlaka onun emir eri olarak atadığı bir Kör Şaban var. Onunla rastlaşıyor ve hep yanında onu gezdiriyor. İşte Ahmet Cemal askerde, ordudayken işte yaralanıyor, engelli bir hale geliyor kahraman. Onun köyüne yerleşmeye amaçlıyor. Onun köyüne gidiyor, oraya yerleşiyor. Yanlarında hep böyle bir Anadolu'dan birilerinin olması onları biraz böyle bir mihmandarlık yapmaları açısından işlerini kolaylaştırıyor. Köylüyle sorunları var dedik. Bir engellilik durumu var. İşte kiminin kolu yok, kahramanların kiminin bacağı yok, birisi kör. Halide Edip'in romanında da Ayşe'nin kolu çolak. İstanbul'daki mitinglerde işte sırayla herkes giriyor, onun bir törensel bir şeyle o işte sakat kolunu öpüyorlar. Böyle şeyler var. Çok ilginç hakikaten. Evet yani bunun dışında neler söyleyebiliriz?
Evet, yani bu aydın her zaman, çoğu zaman asker romanlarda. Kimi yerde imam oluyor dedik. Kimi yerde mesela Çolak Salih gibi, yani sıradan bir insan, köylü kökenli bir insan ve bir bilinç akışı oluyor onlar. Yani bir karar vermelerinde bir değişiklik oluyor. Yeni ilişkilere giriyorlar ve maceralarına başladıkları konumdan çok farklı bir konumda bitiriyorlar bunları. Evet, yani aslında Kurtuluş Savaşı romanları bir batılılaşma, bir çağdaşlaşmanın uzantısı. Yani hem o sorunlar var romanlarımızda, hem batılılaşma sorunları tartışılıyor. Bunun dışında da Kurtuluş Savaşı da tam üstüne gelmiş oluyor. Aydın batılı tarzda eğitim almış. Yani batılı tarzda eğitim almış, batıyı kendine hedef gösteriyor. Biz diyor Halide Edip'in kitabında, romanında Batılılar gibi diyor birlik olmalıyız halkla. Yani alıntılar var ama şimdi zamanımız yeterli değil. Mesela Ahmet Celal kendisini toprağa saplanmış Amerikan malı teneke kutunun eşi olarak görüyor. İşte arazide geziyor, bir teneke kutu görüyor orada. Ben de diyor bunun gibiyim. Yani bir Amerikan malı teneke. Benim de bundan bir farkım yok diyor Anadolu toprağında. Bir yandan da işte karışık duygular içinde. Onlar gibi olmak, onlar gibi giyinmek, köylü gibi. Onlar gibi yiyip içmek, onlar gibi oturup kalkmak, onların diliyle konuşmak. Haydi bunların hepsini yapayım fakat onlar gibi nasıl düşünebilirim? Bir yandan da yani biz bunlarla bir örgütlenme işine gireceğiz, savaşı başlatacağız. Fakat onlar gibi de olamıyorum bir türlü. Hep bu çelişkiler, derin çelişkileri taşıyor Aydın kendisinde. Evet, rica ederim.
Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Genel manada Milli Mücadele romanlarındaki aydın tipinin bir portresini bize çizmiş oldu, özetlemiş oldu.